Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan Granny 3 Devour moduna göz atıyoruz. Woohoo! Sevgili Kadir arkadaşlar sonunda Granny 3 için de bir Devour modu yapmış. Granny 1 ve Granny 2'nin Devour modlarını oynamıştık, bilenler bilir. Bakalım Granny 3 Devour modu nasıl olmuş? Ana menü gayet güzele benziyor ve burada Slendrina'nın annesini de görüyoruz. Çünkü biliyorsunuz Ovation ile bunları kovalıyoruz. Aynı zamanda Slendrina da var. Bakalım neler olacak? Hem Dede hem Granny hem Slendrina hem Slendrina'nın annesiyle bakalım bu evden kaçabilecek miyiz? İlk defa izleyen arkadaşlar için tekrar edeyim modu. Bu modda 10 tane kitap bulunuyor. 10 tane kitabı bulup buradan kaçmaya çalışıyoruz. Olay bu. Mantık bu. Bakalım yapabilecek miyiz? Play tuşuna basalım. Bak burada Slender'ı aç kapa yapabiliyorum. Başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar devamı için sizden rekor bir beğeni bekliyorum. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Ne kadar çok like alırsak algoritmada o kadar yükseliyoruz. O yüzden desteğinize ihtiyacım var. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hadi o zaman başla. Ha, buralar aynıdır diye düşünüyorum değil mi? Buralarda bir farklılık var mıdır? Ben yine izleyeyim de. Harita sanki biraz karanlık gibi geldi. <laughs> Evi görmüyoruz abi. Gözüküyor, gölgesi gözüküyor ama kendisi yok. Tamam, araba burada. Acaba Granny 3'ten kitapları nereye koyuyoruz? Onu ben merak ediyorum açıkçası. Çünkü Granny 3'te biliyorsunuz çıkış kapısı yok. Sadece köprüden kaçılıyor. Belki bilmiyorum başka bir yere yapmış olabilirler. Göreceğiz. Aa! Bu sefer dibimizde çıktı. Normalde ateş ediyordu arkadaşlar. Direkt önümüze çıkıp levyeyi geçirdi kafamıza. Bak burası farklı olmuş. Vay be. Day one. Bu arada modu indirmek isteyen arkadaşlarımız varsa açıklama linkini bırakacağım. Hadi bakalım. Aa, kapılar açık. Kapı kapanma zorunluluğu yok oyunda. Biz kitapları nereye koyacağız? Alarm çalıyor. Kibrit. Kibrit. Kibrit ne alaka? Kibriti verdi. Normalde Granny Devour modlarında normal eşyalarla çok ilgimiz olmuyor ama nedense burada şey çıktı. 0'a 10 gittiğimiz için Granny şu anda arkadaşlar easy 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 modda. Ama kitap koydukça zorluk artıyor arkadaşlar. 9. kitapta artık Impossible Madness'ın da üstüne çıkıyor zorluk. Gitti herhalde. Şimdi burada kitaplar nerede çıkıyor onu da bilmiyoruz. Komik mi Granny? Komik mi? Aa, mor mermiler var. Aa, dedenin yatağı büyümüş. Ve buradaki şeye kaldırılmış arkadaşlar. Dedenin yatağı niye bu kadar? Hem dedenin yatağı masa olmuş. <laughs> Dede artık masada oturuyor. Aa, bir kibrit daha verdi. Bu kibritlerle ne yapacağız lan? Çoğu açılan yerler kapalı şu anda. Şuralara bakalım. Her yerde kibrit var. Hah. İlk kitabı bulduk.
Ben bunu bir aşağı atayım. İlk kitabı alalım. Ama bu kitabı nereye yerleştireceğiz işte. Asıl sorun o. Aa, kırılma efekti de yok. Ayak kırılma. Çok iyi. Bir tane daha kibrit çıktı. Bir kitap daha bulduk arkadaşlar. Bir kibrit daha çıktı. Bu ne abi? Her yerde <laughs> kibrit var. Ne yapacağız? Manga... Acaba bir dakika. Kitapları kibritle mi yakacağız? Kesinlikle kibritle bir şey yapacağız. Şöyle evin etrafına bakayım. Belki de böyle yakma yeri vardır. Eğer öyle bir şey, öyle bir mantık yaptıysa çok güzel olmuştur diye düşünüyorum. Oyun birazcık daha zor olmuştur ama mantıklı gelir bana. Çünkü normal orijinal Devour'da da öyle. Bir şey yakıyorsunuz ya. Şimdi ben nereye gideceğim? Arabayı nereye bırakacağım? Arabayı diyorum, kitabı. Kitabı bırakacağım yere öğrenebilsem. Birazdan öğreniriz ya diye düşünüyorum. Granny kör edeyim seni. Görüşürüz. Granny kör oldu. Dede var mesela. Dede silahlı mı levyeli mi? Dede? Burada mısın dede? Ha, burada masa versiyonuna gelmiş. Mor mermiler. Her yerde. Buradaki şeyi kaldırılmış. Normal bu şeyi koyduk. Buradan bir kitap alacağız. Aa, levye çıktı. Levye ne alaka? Ha, levyeden kitap bulacağız büyük ihtimalle. Ben bunu bir atayım. Levyemi alayım. Bunları da alayım. Belki bunlarla alakalı bir şey yapabiliyor olabiliriz. Çünkü bu kadar kibrit çıkması normal değil. Şimdi şu levyeyle açılan yerler. Ona bakacağım. Burada da bir kibrit var. Kimse yok. Kimse yok. Buradaki beşik kaldırılmış. Tamam. Buradan da kitap bulduk. Güzel. Ben bunu buraya attım. Aa, asansör çalışıyor. Asansör çalışıyor. Asansör çalışır bırakmışlar. İşime yarar bu açıkçası. Ben sadece bu kitapları nereye bırakacağız onu bir öğrenmem lazım. Bunu da attık buraya. Levyeyi alayım. Aşağıdaki yeri açmaya çalışalım. Bir şey diyeyim mi? Evet. Kitapları buraya getirip kitapları burada yakacakmışız. Sistem çok iyi. Bravo. Hoşuma gitti. Tamam, o yüzden bu kadar kibrit var. Kibritleri buraya Öncelikle kibritleri buraya topluyoruz, sonra kitapları getiriyoruz. Ben gittim kitapları aşağı attım bir de ya. Yürüyün gidin lan. Kitapları buraya, kibritleri buraya. Tamam, asansörü, full asansörü kullanacağız. Oha! Kitap havaya uçtu. Tamam. Al abi kibritleri. At buraya. Bundan bizim işimize yarayacak. Çıkar bize. Bug'a girebiliriz ama umarım bug'a girmeyiz. Tamam.
Buraya at. Kibritlerin hepsini burada yakacağız abi. Bayağı bir kitap yakacağız. Yani bundan 10 tane daha kibrit toplamamız lazım. 10 kitap, 10 kibrit. Böyle böyle gideceğiz. Ya Granny dur, işimiz gücümüz var. Git başka yerde oyna. Asansör bu katta durmuyor ya. İlk kitabımızı yakalım mı? Şunu şuraya at. Tamam. Bunu buraya attım abim. Bekle. Şimdi bir daha çağır. Şuradan bir kitap daha çalalım. Tamam. Ama durun. Gençler sakin olun. Gençler. Please. Bu ikinci kitap. Ben şu levyeyi alayım. Aşağıdaki yeri açmaya gideceğim. İki tane kibriti buraya attık. Tamam, çok iyi abi. İyi, iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Şu an kaç tane? 2 tane orada, 4 tane kitap. Şu an 4 kitap bulduk ama bu oyunda şey sistemi var arkadaşlar. 5 tane kitap buluyorsunuz. Öbür kitaplar sonradan spamlanıyor. Şimdi ben hemen bunu şeye gidiyorum abim. Bekleyin abim. Buradaki kutuyu da açıyoruz abim. Aç abim. Bir kitap daha. Tamam. Bu saatten sonra kitap çıkmaz. Şimdi bu kitapların hepsini, 5'ini yakmamız lazım. Granny git buradan. Ne olur git. Hadi işimiz gücümüz var ya. İzin verseler yukarı çıksak artık. Dedeyi görmedik biz. Yani dedeyi gördük ama yüz yüze denk gelmedik hiç. Dede. Neredesin? Silah varsa eğer bu silahla bunları bayılta bayılta gidebiliriz. Biliyorsunuz canlı yayında Granny Chapter 2 Devour modunu bitirmiştik. Bu Granny 3 modunu bitirebilir miyiz bilmiyorum. Deneyeceğiz ama. Canlı yayınlarda da oynayabilirim belki bunu. Sevgili dostlar. Tamam, ben bir kitap daha getirdim hocam. Üçüncü kitap. Kaldı iki kitap daha. Onları hepsini ben asansöre koyayım, öyle geleyim. En mantıklısı bu olur. Zaten bir yandan kibritleri de topluyoruz arkadaşlar. Koş abi koş, şuraya at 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 at. Go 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 go. Heh, Slender'cı heh. Korkut hadi heh. İlla çıkacak bir yerden. Bu arada Kadir'i tebrik ediyorum. Kadir diye bir arkadaşımız yapıyor bu modları. Gerçekten Granny 3'ü çok beğendim mantığını. Bence öbür oyunlara da bu mantığı getirsin. Güzel olur. Yani tam Devour modu olmuş bu. Öbürleri çok kolaydı. Kitabı götürüyorduk, bitiyordu oyun yani. Bu da şimdi bir amacımız var. Kitabı at hemen. Aa! Ulan asansör beni salmadı. Tabii asansörde bir eşya olunca saçmalayabiliyor arkadaşlar böyle. O zaman yakma işlemine başlıyoruz. 3, 4 tane burada, 5, 6 tane kibritimiz var burada. En son biliyorsunuz gerçek Devour modunda su vardı. Suları önce dolduruyorduk. Daha sonra oradaki bulduğumuz kafaları yıkıyorduk. Burada da kibritleri buluyorsunuz. Kitapları yakıyorsunuz. Öyle öyle gidiyorsunuz.
Nereden geliyorsun lan? Gel la buraya. O zaman başlıyorum. Bu bir. Şimdi buraya koyacak. Tamam. Yak. Yeah. Yap. Nereden geldin sen? Ve o da çok iyi. Yani bizi bulmaları birazcık daha zor. 2. Nice. Hemen devam. Devam, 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 devam. Tamam, bu da oldu. Devam. 3 oldu. 4 geliyor. Bu 4. 4 yanıyor. Aslında öbür kibritleri bulup mu şey yapsaydım? Şimdi kendi kendime oyunu zorlaştırdım ya. Şu an oyun büyük ihtimalle hard modda. Hatta extreme falan da olabilir. 5 oldu. Şimdi öbür kitaplar spamlandı. Şimdi öbür kitapları bulmaya çalışalım. Koş. Her yere bakacağız. Büyük ihtimalle metro istasyonunda bir tane spamlandır diye düşünüyorum. Ve kitapları koydukça bakın atmosfer de birazcık korkunç hale gelmeye başladı. Şöyle bir sis bastı ortalığı. Böyle böyle zorlaşıyor oyun. Hah, burada bir kitap bulduk. Bir kibrit var, bir kitap. Kibriti de götüreyim. Şimdi bizim yukarıda kaç kibrit vardı? 6 tane bulmuştuk. 4 tane daha mı kibrit gerekiyordu? Sanırsam öyle. Hepsini asansöre atıyoruz abi. Asansörü kullan. Çok fazla Slender'ına çıkıyor ama ha. Tamam, bir kitap bulduk. 6 bu. Sanırsam 3 kitap buluyoruz. 3 kitabı koymam gerekiyor. Daha sonrasında öbürleri spamlanacak. Tamam, oraya attık. Kitap orada dursun. Granny orada çünkü. Şunları bir yok edelim. Tamam. O zaman aşağı kata bakalım. Büyük ihtimalle kitaplardan biri aşağıda. Derken dede burada. Dedenin silahı mı var? Dedenin sopası var. Şşş, sakin ol. Tamam. Atlattık abi. Ucuz yırttık. Bize bir adet kitap lazım hocam. Bunların spamlanma yeri burasıysa çok iyi. Var mı burada? Yok. Ha, ne? Sen de sabah akşam beni korkutuyorsun. Anlamadım gitti. Bence öbür kitap burada. Bakalım. Değil. Niye değil? Oğlum ben olsam kitabı buraya koyardım. Trene koymuş olmasın. Yok. Vallahi yok. Gerçekten kitabı bulamamamız bir tık kötü oldu. Granny geçti. Ben buradan çıkar diye tahmin ediyordum. Çıkmadı. O zaman yukarı katlarda arkadaşlar. En üst katta bir tane buluruz diye düşünüyorum. Döşeme sesleri yok Allah'tan. Kankam git buradan. Aa, bunlar UV ışını yerine geçiyor. Pil. UV pilleri. Hayda. Bir kibrit burada.
UV pili olarak geçiyor bunlar şu an. Kibriti at oraya. Var mı burada kitap? Kitap yok oğlum. Kitaplar nerede acaba? Kitapların yerini ezberlemek de çok önemli bu oyunda. Belki çatıdadır. Bakalım. Çatıya koydular mı? Şu alta koymuşlardır belki. Yok. Şu kibriti alayım. Hocam bir adet kitap lazım bize. Ha, kitap burada. Tamam. İkinci kitabı bulduk. Bir kitap daha olması lazım. 6, 7. Bir kitap daha bulmamız lazım. O kitap nerede acaba? Buradan aşağı. Burada var mı kitap? Burada da kitap yok. Tamam. Bunları şimdi şuraya bir atalım. Bu bir. Sen gel. Seni attık. Tamam, kibriti attık. Başka? Başka kitap lazım. Kitap. Kitaba ihtiyacımız var. Getir abi. Öbür kitap da gelsin yukarı. Nereye bakmadık? Dışarıya çok iyi bakmadık. Dışarı belki bir gezintiye çıkabiliriz. Onun dışında başka bakmadığım tuvalet var. Yok, yakmayayım değil mi? Yakmayayım, yakmayayım. Yakarsak çok büyük problem olur. Yap. Sinirlendin ha. Boş yapma. Gel bakayım. Ay, arkamdan geliyor diye şey yaptım. Oğlum biz buraya kitap atmadık mı? Kitabı ben buraya atmışım. Sorry. Benim hatam. Benim hatam. Yanlış şey yaptım. La oğlum. Gene kaçırdık durağı. Neyse. Burada inmem yeterli. Abi çok hızlı geldin ama ya. Bu kadar hızlı beklemiyordum açıkçası. Ha ne buraya gelebileceğim mi? Gelebiliyormuş. Teşekkürler. Şu kapak açılıyor mu? Açılmıyor. Şimdi hemen gitmemiz lazım. Nay, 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 nay. Şimdi bize bir kitap lazım. Bunların içine de bakalım ha. Ya ne oldu ne oldu? Ya, ne geldin kanka? Ah. Bay bay. Yukarı çıkıyorum. Bize bir kitap lazım. Onun için buraya bakacağım. Bug'ı kullan. İyi, hala bug çalışıyor. Güzel. Bura boş. Bura boş. Şimdi ben direkt tuvalete bakacağım. Tuvalette çıkabilir. Eğer orada da bir kitap bulursak hemen anında gidip yakıyoruz hepsini. Sonra iki kitap kalıyor. Kitap, kitap, kitap. Please kitap. No kitap. Why kitap? Niye çıkmadı kitap? Tamam, bunu koyunca zaten bir şey olmuyor. Aha!
I'm hungry. Sakin ol. Acıkmışsın dede sen. Sen git yemek ye. Oğlum kitaba ne oldu? Bir kitap daha vardı burada. Oo, kitap buraya düşmüş. Şimdi 6, 7. 3 tane kitap mı? Yok ya. 3 tane buluyorduk, sonra 2 tane çıkıyordu. Öyle diye hatırlıyorum ben. 3 tane, 4 tane. Tamam, bu arada sadece bir kibrit kalmış. Bulmadığım. Belki buradan çıkar. Bir tane eksiğimiz var çünkü. Nerede o kitabı, nereye koydunuz? Ben olsam arabanın içine bir tane kitap koyardım. Bagaj açılmıyor. Bagajı kilitlemişler arkadaşlar. Buraya mı koydular? Yo, burada da yok. Olsa gözükürdü abi. Kafamda değilse o zaman ben bu kitapları yakıyorum arkadaşlar. Ne olacaksa olsun. Belki de bunlardan sonra spamlanıyor olabilir ama ben 8 tane topladıktan sonra spamlanıyor diye biliyorum. Yani öyle diye biliyordum. Yaktık. Ve çok sinirlenecekler. İnanılmaz zor olacak oyun. 6 7. Tamam. Arkamda Slenderman bekliyor. Şimdi öbür kitaplar spamlandı mı acaba? Çünkü daha da zorlaştı. Etraf daha çok sisleşti. Çok fena şeyler bizi bekliyor. Aa, atlamayı da yasaklamışlar. Atlanmıyor ve aşağıdaki orduyu görüyorsunuz mu? Aşağı atlamayı kapatmışlar. Buradan aşağı. Allah! Nerede? Oğlum adam öldürdü beni ama duvardan aldı. Hak GG. Çok pis hak GG oldu arkadaşlar. Neyse, hazır buraya gelmişken hemen buraya araştırmasını yapalım abi. Bir adet kitap lazım dediler. Kitap. Kitap. Dolapların içinden de çıkabilir bu arada. Dolapların içine de bakmamız lazım. Lan bura açılıyor mu lan? Aa, açılıyor. Ya abi buraya koymuşlar ya. Son kitap burada. Trenin içinden çıktı. Granny koş. Granny koş. Granny koş. Kitabı kaçırıyorlar Granny. Daha yeni geliyor oğlum. Çok yavaş geliyor. Niye bu kadar yavaş? O kadar 7 tane kitap koyduk abi. Şimdi 8'i koyduktan sonra 2 kitap daha spamlanacak arkadaşlar haritada. Oh wow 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 wow. Tabii ki de zorlaştı oyun. Zorlaştı da. Dede beni salmıyor. Dedeyle beraber gitmek zorundayım. Başka çarem yok. Granny arkamdan geliyor.
Ah, ölüyorduk. Ölüyorduk. Yukarı çıkmam lazım. Kapıyı kapat, Granny geliyor. Ya ama yeter. Asansörden gideceğim. Vazgeçtim. Yoksa 10 saat uğraşırız abi. Asansör yok. Yukarı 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 yukarı. Tamam. Ucuz yırtık ha. Abi bak beni bu durakta bırakmıyor ama. Asansör satma. Ben burada inmek istiyorum diyorum. Adam beni götürüyor ya. Granny burada ne işin var? Granny burada ne işin var lan? Ayda. Normalde bunun burada olmaması lazımdı. Koy bunu. İyi. Güvendeyiz bence. 8. Hadi bakalım. Son iki kitap spamlandı. Ve oyun inanılmaz zorlaştı şu anda arkadaşlar. Şimdi fasulyenin yararlarına gelebiliriz. Bakalım neler olacak. Buldum kitabı. Çabuk gel buraya. Mesela ben 10. kitabı koyduktan sonra ne oluyor? Çok merak ediyorum. Son kitap. Size söyleyeyim mi? Son kitap bence arabada. Ben öyle düşünüyorum. Bu sesler ne lan? Şimşek mişek çakıyor. Ne oluyor oğlum? Oha, hava durumuna bakın. Ya da dışarı koymamışlardır ya. Bence en üst katlarda filan. Aa, vallahi buldum. Son kitabı bulduk arkadaşlar. Koşun! Son kitap. Kibrit yok. Şu an onu düşündüm. Kibrit yok. Kibritimiz yok. Kibritimiz yok. De. Kibritimiz yok. Kibritimiz yok. Kibritimiz yok. Neden kibritimiz yok bilmiyorum. Neden kibrit yok hiç bilmiyorum. Kitabı atamadım. Deme bir adet kibritim kaldı diye hatırlıyorum. Merhaba Slenderman. Bizim nasıl kibritimiz yok ya? Kitap bulmakta zorlanırdık. Şimdi kibrit bulamıyoruz. Nerede olabilir ki kibrit? Geliyor. Bir kibrit var işte. Sonuncu kibrit yok işte. Son kibrit nerede?
Son kibriti bulmadan hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Son kibriti aramam lazım. Hadi, hadi hayırlısı. Kibrit, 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 kibrit. Granny geliyor. Aman aman aman. Granny şu an çok sinirli. Çok yerine yaklaşmamamız lazım. Acaba son kibrit aşağıda mı? Kibrit. Bir adet kibrit. Aranıyor. Koymadınız mı buraya ya? Ben olsam buraya bir kibrit koyardım. Kibrit yok. Kibrit yok. Son kibrit neredesin? Bize söyle yerini. Bu ikisini yok ettik. Yok ol lan. Kibrit. Kibrit. Oyun bitti. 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 Çabuk yak şunu. Allah. 9 10. Yak. Yes. Ne oldu? 10. Aa, birinci crank spamlandı şimdi. Şaka mı? O bir şey değil mi? Modu çok güzel yapmış bu sefer. Şimdi birinci crank için savaşıyoruz. Ortada Granny. Birinci crank nerede spam? Oy, Slender'ına da kafayı yedi. Birinci crank. Birinci crank'i arıyoruz. Asansörden yukarı çıksam belki de en üst kattan çıkacak. Bilemeyiz. Çağır abi asansörü. Araştırmamız lazım acilen. Şimdi burada yoksa orta kata bakalım. Belki orta kattadır. En üst kata çıkacağız. Go go go. Burada yok zaten. Tuvalette olabilir. Tuvalette mi acaba? Karşıda da olabilir. Her yerde olabilir. Burada mı lan? Burada değil. Neyse, burada olmadığını anlamış olduk. Yok ol! Ya abi! Ya Slender'ın anneleri ya. Bir salın beni ya. Hep sizin yüzünüzden ölüyorum şu oyunda ya. Üst kata çıkmam lazım. Ama beni salın, beni salın, beni. Aa, metroda. Hazır buradayken metroya bakalım. Doğru, metroda çıkabilir. Ya kankam.
Sal beni. Burada da yok. Tamam ya. Düşündüğüm yerde. Baksana Granny nasıl koşarak gitti. Üst kata, üst kata, üst kata, üst kata, üst kata. Ya Slenderman. Ya hayır. Sal beni. Lütfen. Şu an var ya heyecan dorukta. Geldim. Buldum. Aşağı atladım. Ses ver. Ses verdik. Dışarıya gidiyoruz arkadaşlar. İlk defa bir devour modunu inşallah tekte bitireceğim. Hayır, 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 hayır. Dede, dede, dede ya. Hayır dede ya. Şuradan çevreden dolansam. Değil mi? Mantıklı bir hareket. Sadece şunu buraya koyup kaçacağım. Açıl. Susam. Açıl. Allah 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 Allah. Kaçtım. İşte bu. İlk defa tek attım devour moduna.
We will be back soon with guests.
Ne diyor? Aa! Bunlar ne alaka? Ziyaretçilerimiz var dedi. Yani şu ana kadar en iyi yapılan devour modu olabilir. Eline sağlık Kadir, eğer bizi izliyorsa. Efsane olmuş, çok beğendim. Yani bu kibrit sisteminin gelmesi, kibritleri yerleştirdikten sonra bir de crank'i bulmamız çok güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Siz de görüşlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Öneriniz de varsa yorumlara yazın arkadaşlar ki Kadir sonraki güncellemelerde onları eklesin. Şimdi açıklamanın linkini bırakıyorum. Siz oradan oyunu deneyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.